Merhaba. Bugün elimizdeki üniversite notları ve bazı edebi analizlerle Cumhuriyet dönemi Türk romanı ve hikayesine şöyle bir yakından bakacağız sizinle. Amacımız bu dönemin ana damarlarını, öne çıkan temaları, yazarları, hani en önemli noktaları sizin için bir süzgeçten geçirmek. İşe koyulalım mı?
Koyulalım tabii. Yani modern edebiyatın temelleri evet Tanzimat'ta atılıyor ama Cumhuriyet'le birlikte bambaşka bir sayfa açılıyor gerçekten. Kaynaklarınızın da dediği gibi ilk başta biraz daha nasıl diyelim yeni rejimin ideallerini yansıtan bir edebiyat var sanki.
Hmm.
Ama zamanla dil oturdukça, ifade rahatladıkça hem konu hem üslup olarak nasıl zenginleştiğini görmek çok etkileyici.
Evet, benim de kaynaklarda ilk dikkatimi çeken büyük değişim, o meşhur İstanbul merkezli bakıştan Anadolu'ya, oradaki insana doğru bir kayma olması. Hatta Yahya Kemal'in o üç tepe benzetmesi var ya, hani Çamlıca Tepebaşı, şimdi sıra Metris Tepe'de diyor.
Evet, çok güzel özetliyor.
Bu kırılmayı ne kadar güzel anlatıyor. Notlarda da buna memleket edebiyatı dendiği belirtilmiş zaten.
Aynen öyle. İlk döneme, yani kabaca 1923-1945 arasına baktığımızda doğal olarak milli mücadele var, eski yeni çatışması var ki bu sık sık İstanbul-Ankara karşıtlığı üzerinden veriliyor ve tabii toplumsal meseleler ağırlıkta. Ama şu detay bence çok çarpıcı notlarda. Tam da bu ulus inşası atmosferinde, hani 1930 gibi erken bir tarihte, Peyami Safa'nın 9.
Evet.
Hariciye koğuşuyla bireyin iç dünyasına, yani psikolojiye bu kadar net odaklanması.
O dönem için bayağı farklı bir duruş, değil mi?
Kesinlikle. Genel eğilim düşünüldüğünde oldukça farklı. Tabii şeyi de unutmayalım, Halide Edip, Yakup Kadri gibi önceki kuşaktan gelenlerin de yeni döneme adapte olduğunu. Onların da rolü büyük.
Peki, İkinci Dünya Savaşı sonrası yani 45'ten 80'lere doğru gelirken durum ne? Kaynaklar sanki bir tema patlamasından bahsediyor gibi. Siyaset, darbeler, köyden kente göç, işçi sorunları, kadın hakları, aydın bunalımları, Almanya'ya göç, yani say say bitmez.
Evet.
Bu kadar farklı konunun aynı anda edebiyata girmesinin özel bir nedeni var mıydı acaba? Notlarda buna dair bir ipucu görüyor musunuz?
Kaynaklar bu çeşitlenmeyi aslında doğrudan Türkiye'nin o dönemki çalkantılı sosyal ve siyasi atmosferiyle ilişkilendiriyor genelde. Demokratikleşme denemeleri, sonra gelen hayal kırıklıkları, büyük toplumsal hareketlilik. Yani ne yaşanıyorsa edebiyata sızıyor adeta.
Anlıyorum.
Mesela Sadri Ertem'in daha erken dönemde işçi sorunlarına değinmesi öncü bir adımdı belki ama bu tema özellikle 50'ler sonrasında çok daha yaygınlaşıyor.
Ya da Tanpınar'ın Huzur gibi eserlerinde hissettiğimiz o kimlik, modernleşme sancısı, o da tam dönemin ruhu aslında.
1980 sonrasındaysa kaynaklara göre bu temalar devam ediyor ama anlatım biçimleri değişiyor sanki. Postmodern teknikler öne çıkıyor denmiş, eski İstanbul özlemi bir yanda, 12 Eylül gibi travmalarla hesaplaşma diğer yanda, cinsellik gibi konularında daha görünür hale geldiği söyleniyor. Peki bu teknik değişim, yani postmodernizme yöneliş, daha çok 12 Eylül'ün bir sonucu mu yoksa küresel bir akımın yansıması mı? Notlar ne diyor bu konuda?
Analizler genellikle ikisinin birleşimi olduğunu işaret ediyor. Yani hem dünyadaki edebi eğilimlerin bir etkisi var tabii, hem de Türkiye'nin kendi iç kırılmaları. Özellikle 12 Eylül sonrası yaşanan o toplumsal siyasi atmosferin bu yeni anlatım arayışlarını tetiklediği düşünülüyor.
Hı hı.
Ama ilginç olan şu ki, tüm bu biçimsel ve tematik değişimlere rağmen kaynaklar neredeyse bütün dönemler boyunca güçlü bir toplumsal eleştiri damarının hep canlı kaldığını vurguluyor. Bu çok önemli bence.
Teknik demişken Batı etkisinden de bahsediliyor tabii. Başta Fransız edebiyatı daha baskınken zamanla Dostoyevski'den Proust'a, Kafka'dan Virginia Woolf'a kadar çok farklı izler görülüyor. Özellikle Oğuz Atay gibi yazarlarda gördüğümüz o bilinç akışı tekniği, hani karakterin düşüncelerinin kesintisiz, filtrelenmemiş akışı, bu etkileşimin çok güzel bir örneği.
Kesinlikle. O dizleri sürmek bile ayrı bir okuma keyfi sunuyor, doğru. Bir de kaynaklarda altı çizilen ilginç bir nokta var. Kendi yaşantılarından yola çıkan bazı yazarlar, mesela köy enstitüsü kökenliler veya Almanya deneyimini yazanlar, başlangıçta büyük ilgi görse de zamanla kendilerini tekrar etme, hani o formülün dışına çıkamama tuzağına düşebilmişler.
Evet, bu da önemli bir gözlem.
Ayrıca yine notlarda vurgulanan bir şey, aşırı ideolojik veya siyasi angajmanın eserin zaman karşısındaki dayanıklılığını, yani edebi kalıcılığını genellikle azalttığı yönünde bir tespit var. Edebiyatın kendi estetiğiyle var olması.
Evet, estetik değerlerin önemi harika bir özet oldu aslında. Yani Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesi dediğimizde Türkiye'nin 100 yıllık serüveninin, inişlerinin, çıkışlarının, arayışlarının adeta edebi bir kaydını görüyoruz. Başlangıçta daha kolektif bir amaç varken, giderek bireyin ve toplumun o karmaşık gerçekliğine daha cesurca eğilen bir gelişim çizgisi çiziyor. Peki tüm bu bilgiler sizin için ne ifade etmeli?
Bence bu zengin birikim aslında bugünün Türkiye'sini anlamak için de çok değerli ipuçları sunuyor. O dönemin eserlerinde tartışılan sosyal, siyasi, kültürel meselelerin köklerini görmek, bugünkü bazı tartışmaları belki daha iyi anlamlandırmanızı sağlayabilir.
Yani belki şöyle düşünmek lazım. O romanlardaki karakterlerin yaşadığı ikilemler, bugünün insanının yaşadıklarından ne kadar farklı, ne kadar benzer acaba?
Hı hı. Çok güzel bir nokta. Ve o zaman size üzerinde kafa yormanız için son bir soru bırakalım. Kaynaklarımızda tekrar tekrar işlenen modernleşme, kimlik, toplumsal değişim gibi temaları düşününce, Cumhuriyet dönemi edebiyatının sorduğu hangi temel sorular sizce bugün hala Türk toplumunda ve edebiyatında canlılığını koruyor olabilir?